Hernán Cortés, mürettebatıyla Veracruz'a savaşmak için yelken açtı. Varışta Cortés'in adamları eski hayatlarına dönmek isteyerek yorgun ve korkmuştu. Efsaneye göre Cortés, gemileri yaktırarak ilerleme dışında seçenek bırakmadı. Eski yaşamlarına dönme imkanları artık yoktu. Güvenlik ağları ortadan kaldırılmıştı. Cortés neden böyle aptalca şeyler yapsın? Tek kaçış yolunuz olan köprüyü neden yakasınız? Bu videoda zengin olmanın çok kolay olduğunu göstermeye çalışacağım. Yeniyseniz böyle ilginç videoları kaçırmamak için abone olun. Bakın, zengin olmak çoğu insanın düşündüğü kadar karmaşık değil. Zengin olmanın yolunu tek cümlede söyleyebilirim. Zengin olma kararı alın. 12 yıl önce Napoleon Hill'in ünlü kitabı Düşün ve Zengin Ol'u okuyordum. Bu kitabı okumak hayatımı değiştirdi ve içindeki tek bir hikaye benim için sihir yaptı, o da adamlarıyla savaşa giden bir generalin hikayesiydi. Bu general, ordusunu sayıca üstün güçlü bir düşmana karşı göndermek üzereydi. Askerlerini gemilere bindirdi, düşman ülkesine gitti, askerleri ve teçhizatı indirdi, sonra onları getiren gemileri yakma emri verdi. İlk savaştan önce askerlerine seslenerek, "Gemilerin dumanını görüyor musunuz?" dedi. Bu, kazanmadıkça buradan canlı çıkamayacağımız anlamına gelir. General zaferi böyle kazandı. Cortés ve Napoleon Hill'in bahsettiği savaşçı dışında, savaş tarihi gemilerini yakarak zafer kazanan birçok büyük savaşçıyla doludur. Zengin olmak çok basittir. Sadece gemini yakmalısın. Karar vermelisin ama karar derken çoğu insanın anladığı gibi basit bir şey kastetmiyorum. Karar almak, geminizi yakmaktır. Karar almak, geri dönüşü olmayan noktaya gelmektir. Zengin olmaya karar vermek, şu an bir kuruşunuz olmasa bile, bir daha asla fakir olma ihtimalini düşünmeyeceğiniz anlamına gelir. Banka hesabınızda hiç para olmasa bile. Geminizi yakmak neden önemlidir? Görüyorsunuz ki çok fazla olumsuzlukla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Her yerde işlerin zor veya imkansız olduğuna dair şeyler görüyor ve duyuyorsunuz. Muhtemelen şikayet edecek, bahane üretecek ve yoksulluğunuzu kime yükleyeceğinizi arayacaksınız. Geminizi yakmak sizi bundan kurtarır çünkü şu anlama gelir: Ne yaşarsam yaşayayım, zengin olacağım.
Retiküler aktivasyon sistemi. Yaklaşık 11 yıl önce sinir bilimcilerin retiküler aktivasyon sistemi dedikleri şeyi öğrendim. Bu, beyninizin görmek istediğiniz şeyleri görme yeteneğine sahip olduğu anlamına gelir. Örneğin, kendinize belirli Lexus arabalarını sevdiğinizi söylerseniz, her yerde daha önce hiç görmediğiniz kadar çok Lexus arabası görürsünüz. Bu arabalar hep oradaydı ama siz onlara dikkat etmiyordunuz. Çoğuna hiç önem vermiyordunuz. Aynı şey, İnsanlar zengin olmaya karar verip şikayet ve mazeret üretmeyi bıraktıklarında da olur. Zengin olmaya karar verip geri dönüş yolunu kapattığınızda, zengin olmanıza yardımcı olacak şeyleri görmeye başlarsınız. Daha önce farkında olmadığınız kitapları, insanları ve fikirleri keşfedersiniz. Yeni şeyler deneme ve yeni insanlarla tanışma fırsatları görmeye başlarsınız. Nasıl ki askerler kaçış gemileri olmadığını bildiklerinde düşmanlarıyla savaşmak için yeni bir güç bulurlarsa, siz de geri dönüşü olmayan noktaya geldiğinizde yeni bir güç bulursunuz. Kararlar ve eylemler. Bugün pek çok kişi zenginlikten söz ediyor. Herkes zengin olmak ister ama sadece buna karar verenler zengin olur. Zenginliğe karar vermek, sizi zengin edecek bir şey yapmaya karar vermektir. Ama bu hemen başarılı olacağınız anlamına gelmez. Zengin olmaya karar verdiğinizde ilk olacak şey, hata yapıp başarısız olmanızdır. Tekrar tekrar başarısız olacaksınız ama bu yolculuğunuzu zorlaştırmaz. Bu, videonun başlığıyla çelişiyor gibi ama izin verin açıklayayım. Bakın, zorluklar veya kötü deneyimler zihnimizi nasıl programladığımıza bağlıdır. Zor gördüğünüz bir şeyi düşünün, size bunu kutlayan insanları göstereceğim. Hapishaneyi düşünün. Hapishane zor bir yer, değil mi? Ama siyasi bir aktivist olarak ülken için savaştığından hapse atılsan nasıl hissederdin? Şimdi daha ünlü olacak, hapisten çıkınca ülkenin başkanı bile olabilirsin. Biz insanlar dış dünyadan gelen zorluklarla karşılaşmayız. En büyük acı kaynağımız zihnimizde olup bitenlerdir. Mesela girişimci olarak başladığım zamanı düşünelim. 8 yıl başarısız oldum ama hep mutluydum. Çünkü kendime çoğu insandan daha iyi olduğumu söylerdim. Köprüleri yakma kararımla gurur duydum, meteliksiz olmak zafer merdiveninde bir basamaktı. Kendimi her zaman bir kahraman olarak görürüm. Gösterdiğim cesaret için kendimi hep takdir ederim. Hata ve başarısızlıklarımda bile gülümsemeye çalışırım. Yani, zengin olmak kolay derken, sihirle milyarder olacaksınız demiyorum.
Hayır, doğru zihniyetle şu an inandığınızdan daha kolay zengin olabilirsiniz. İlk yapmanız gereken geminizi yakmaktır. Hayatınızda asla fakir olmamaya karar verin. Bu kararı verirseniz fakirlik hakkında şikayet etmeyi bırakacaksınız. Yoksulluktan korkmayı bırakacaksınız. Fakir olma ihtimalini unutup sadece zengin olmaya odaklanacaksınız. Köprüyü yakarsanız zenginliğe yardımcı şeyleri fark etmeye başlarsınız. Size faydalı olacak şeyleri görmeye başlayacaksınız. Aynı zihniyete sahip insanlarla tanışmaya başlayacaksınız. Para kazanma fırsatlarını görmeye başlayacaksınız. Hata yapsanız da zengin olma kararınız yüzünden pes etmeyeceksiniz. Hatalar size başarı merdiveninin basamakları gibi görünecek. Yoksulluktan korkmayın, kendinize güvenin çünkü zengin olacaksınız. Yoksulluğa odaklanmayın, refaha odaklanın. Şikayet etmeyin, bahane üretmeyin. Zenginlik hakkında düşünün, konuşun, planlayın. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkürler. Size keyifli bir video daha sunacağız. Öncesinde videoyu beğenip paylaşırsanız, yeniyseniz diğer ilginç videoları kaçırmamak için abone olun. Sizi seviyoruz.